Otursak mı, soğuk bir şeyler içeriz.
Olur. Oturalım. Evet.
Okey, böyle geçelim o zaman. Pardon şekerim, bakar mısın lütfen?
Hoş geldiniz.
Soğuk bir şeyler getirir misin bize?
Tabii. Ne içersiniz?
Şu yakışıklıların içtiklerinden olsun.
Dört tane limonata.
Aynen.
Başka bir şey?
Hayır, teşekkürler.
Hayır. Teşekkürler. Hale. Dört limonata.
Siz de mi tatildesiniz?
Yo, biz buralıyız. İşletmenin sahibi de benim nişanlım olur.
Ama ben nişanlı değilim ha.
Hadi ya. Akşam beach party var, gelsene sen de. Hem çok eğleniriz. Sana da değişiklik olmuş olur. Gelin gelin, bekliyoruz. Denize gireriz, ateş yakarız.
Dans ederiz. Çok eğleniriz.
Hem bütün gençler orada olur. Ne dersin? Ne yapıyorsun sen? Dikkat etsene biraz. Allah Allah.
Kalkın kızlar, gidelim.
Şuna bak ya.
Kalkın kızlar.
Yürüyün hadi gidelim.
Limonatalar da müessesemizin ikramıdır canım.
Reyhan ne yaptın ya?